Cildinizi yaşlanmaya karşı durdurmak istiyorsanız, kırışmaları ve sarkmaları yok etmek istiyorsanız size muhteşem bir doğal maske tarif veriyorum. Yumurtamızın akını kullanacağız. Bir tatlı kaşığı kadar yumurtamın beyazından kabıma alıyorum. 2 tatlı kaşığı da olabilir. Tüm cildinize uygulayacaksanız. Çatal veya mikser yardımıyla köpürene kadar iyice çırpın beyazımı. Köpük köpük olan yumurta beyazımızın içerisine 5 damla kadar limon suyu ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar balımdan ekliyorum. Çiçek balı olması önemli. 3 damla kadar da kayısı yağımdan ekliyorum. Bu tüm malzemeler cilt üzerindeki kırışıklıkları ve sarkmaları çok çok iyi toparlıyor. Bunu gece yatmadan önce cildinizi yıkayın, peeling yapın ve cildinizi kuruttuktan hemen sonra şöyle kalın bir tabaka göz altlarınız, göz çevreniz dahil, boyun dekolteniz dahil sürün. 30 dakika bekletin. Daha sonra ılık suyla yıkayıp cildinizi nemlendirin. Haftada düzenli olarak 3 defa yaptığınızda muhteşem sonuçlar alacaksınız. Cildinizin daha gergin ve kırışıklıklarınızın da yok olduğunu göreceksiniz.